Selamünaleyküm. Aysel'in Mutfağı Huzurlu Yuvam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli izleyenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık tahinli cevizli çörekler yapacağız. Gerçekten o kadar güzel oldular ki içi kesinlikle hamurlaşma olmadı. Yumuşacık, gayet güzel bir şekilde piştiler arkadaşlar. Piştikten sonra tadına da baktım. Gerçekten çok güzel oldular. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, dilerseniz hemen şimdi tarife geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurma kabına önce bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su ekliyorum. Daha sonra dört yemek kaşığı şeker ekledim ve bir paket mayayı ekledim. Karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bir bardak sıvı yağını ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Daha sonra elemiş olduğum unumu ekliyorum ve bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Tekrardan un eklemesi yapıyorum. Spatulam ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Ve artık spatulamı karıştırma kabından çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Yumuşacık hamur elde edene kadar elimle yoğuracağım arkadaşlar. Unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Aksi takdirde unu çok eklersek e, unu hamurumuz çok sert olacak ve e, yani çöreklerimiz de yumuşak olmaz arkadaşlar. O yüzden elimizden geldiğince unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Evet, gördüğünüz üzere masamın üzerine aldım, yoğurmaya devam ettim ve yumuşacık hamur elde etmiş oldum. Şimdi tekrardan karıştırma kabına alıyorum. Şöyle altına üstüne un serpip streçle üzerini örtüp ve e, üzerine de bir bezle örtüyorum. Yaklaşık bir saat kadar mayalandırmaya bırakıyorum arkadaşlar. Bir saatin sonucunda gördüğünüz üzere hamurum çok güzel mayalanmış durumda. Şöyle masama alıyorum. Havasını aldıktan sonra bezeler haline getiriyorum arkadaşlar. Ben on tane beze yaptım. Bezelerimi yuvarlarken on eşit parçaya ayarlayarak yuvarladım arkadaşlar. Burada biraz büyük gibi görünüyor ama e, gördüğünüz üzere yuvarlarken hepsini eşit bir şekilde ayarlayarak yuvarladım ve on eşit parçaya ayırdım arkadaşlar. Hamurum o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar. Yumuşacık. Bakın pofuduk pofuduk hamurlar oldu. İç malzemesi için e, tahin, Gördüğünüz gibi fındık ben kullandım. İsterseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Ve bir tutam da şeker. E, oklavamla açmaya başlıyorum arkadaşlar. Fazla büyük açmayacağım. Dikdörtgen şeklinde açacağım. Hamurum yağlı bir hamur olduğu için kesinlikle un serpmiyorum. Zaten kendiliğinden açılıyor ve fazla büyük açmamıza da gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açarken baloncuklar oluştu. Çok güzel hamur oldu arkadaşlar. Evet, yeteri kadar büyüklükte açtığım hamurun üzerine tahini döküyorum ve kaşığımla her tarafına, kenarlarına gelmeyecek şekilde, daha doğrusu ortasına güzelce seriyorum. Üzerine şeker serpiyorum ve en son olarak da fındık içi serpiyorum. Sizler damak zevkinize göre bu malzemeleri artırıp veya çoğaltıp, azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Ve kenarlardan yuvarlıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle iyice birbirlerine yapışması için gördüğünüz gibi işlemler yapıyorum. Daha sonra da üç parmak genişliğinde bastırıyorum ve ortadan, ta ucundan başlamıyorum. Ortadan şöyle ikiye kesiyorum. Daha sonra saç örgüsü şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Aynı açma yapar gibi yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra da uçlarından birbirlerine yapıştırıyorum ve bir tane çöreğimiz hazır bile arkadaşlar. Hamuruma bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş. Kabarcıklar oluşmuş. Aynı şekilde hamurumu yapmaya, açmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel açılıyor. Yumuşacık hamur olduğu için gayet güzel açılıyor. Merdaneyi bıraktım. Ben küçük oklavaya geçtim. Küçük oklavayla daha kolayıma geldi. Zaten çok güzel açılıyor. Ve artık oklavamı bıraktım. Elimle kenarlardan çekiştire çekiştire açıyorum. Çünkü çok güzel bir hamur olduğu için elimle de açsam yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel açılıyor. İstediğim büyüklüğe gelene kadar kenarlardan çekiştire çekiştire açıyorum. Yeterli bir büyüklükte oldu arkadaşlar. Sizler isterseniz daha da büyütebilirsiniz. Hiç fark etmez. Benim için yeterli olacaktır. Şimdi tahinimi ekliyorum. Kaşığımla her tarafına yaydırıyorum. Yalnız kenarlarına getirmesine izin vermiyorum. Çünkü katlarken, yuvarlarken kenarlarına bulaşır. Ve üzerine şeker ekliyorum ve fındık içi ekliyorum. Daha sonra da rulo halinde kenarlarından sarmaya başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok pratik, çok kolay ve yumuşacık çörekler oluyor arkadaşlar. Hamur o kadar güzel olmuş ki yuvarlarken bile kabarcıklar oluşuyor arkadaşlar.
Videoda gördüğünüz gibi arkadaşlar masanın üzerine vurarak büyütüyorum hamurumu. üç parmak genişliğinde açıyorum parmaklarımla. Daha sonra da tam ucundan değil, iki parmak aşağıdan ortadan ikiye kesiyorum arkadaşlar. Saç örgüsü şeklinde sarıyorum birbirine. Yuvarlıyorum ve daha sonra da uçlarını birleştiriyorum ve çöreğimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ve bütün tepsimi aynı şekilde yaptım ve doldurdum. Üzerine temiz bir poşetle örtüyorum ve sofra beziyle örtüyorum. Yaklaşık on dakika tepsi mayalandırması yapıyorum. Ve on dakika sonrasında gördüğünüz gibi iki katına çıkmış durumda. Çok güzel kabarmışlar. Bir maşallahınızı alırım artık. <laughs> Bir tane yumurta sarısını fırçayla çırpıyorum ve üzerlerine sürüyorum arkadaşlar. Bu arada fırınımı da iki yüz derece altı yüz ayarda açtım. Isınıyor. Fırınıma verdikten sonra yüz elli dereceye düşüreceğim. Yavaş yavaş pişmesini sağlayacağım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek fırınıma götürüyorum. Şöyle size yakından da göstermek istedim. Ve artık çöreklerim piştiler arkadaşlar. Harika görünüyorlar. Şu anda mutfağım buram buram tahin koktu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yumuşacık, harika oldu arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyetler olsun diyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenir ve sevdiklerinizle de paylaşırsanız, videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbete kalın inşallah. Hepinize sağlıklı güzel günler geçirmenizi